Ebeveynler, şu anda ekranda ne görüyorsunuz? Bilgisayar başında bir çocuğun ufak bir saniyeliğine oyuna bakmış. Siz de öyle bir zaman tutturmuşsunuz ki oyun oynarken görmüşsünüz. Siz bilmeseniz de çocukların dijital dünyada oynamaya hakları var.
Ebeveyn çizimi odaya giriyor. Çocuğun bilgisayar ekranında oyun oynadığını görüp kızıyor.
Gelin bu konuda bilinçlenelim. Sivil toplum kuruluşları, ebeveynler dijital dünya konusunda çocuklara empati yapmıyorlar. Haklarımızı bilmiyorlar. Onları bilgilendirmek için lütfen çalışın.
Ekranda değişen çizimlerde ebeveynler dijital haklarla ilgili bilgilendirici konferanslar dinliyor. Sonra çocuklarıyla aynı kanepede oturup birlikte dijital oyun oynuyorlar. Gri arka planda w w w nokta genç sesler nokta org "Çocuk haklarının dijital dünyada da geçerli olduğunu hiç düşündün mü?" yazdı. Altında Young Voices Genç Sesler logosu.